Isırır abi elimi.
Isırır mı?
Evet. Ben bir kere öyle yaptım. Elimi ısırıyordu.
Hangisi ısırıyordu elini göster bakayım.
Bu. Ne tatlı.
Evet.
Şimdi kulağını çekerim.
Hangisinin kulağını çekeceksin sen?
Bunu.
Hangisi daha güzel göster bakayım.
Bu.
Şu beyaz olan mı? Bak kaşınıyor.
Evet. Evet, kaşıyor yerimi.
Seviyor musun onu?
Evet, ısıracaktı.
Isıracak mı?
Ama şişko olan ısırmaz.
Hangisi onu göster bakayım.
Bu.
Bu hangisi?
Şişko.
Şişko olanı mı diyorsun?
Evet.
Onun adı ne?
Onun adı da Çapoz.
Çapoz mu?
Evet. Bak şimdi elimi nasıl ısıracak.
Isıracak mı elini?
Evet bak. Isırmak için bir yer arıyorlar.
Isırmak için mi?
Evet.
Senin elini mi ısıracak onlar?
Evet. Bak benim buramda yara oldu.
Sen sev... Ha, yara oldu. Sen tavşanları seviyor musun?
Evet, hem de çok.
Ne kadar? Göster bakayım elinle.
Bu kadar.
Allah'ım göremedim ben ya. Ne kadar büyük gösterdin. Hangisini? Bak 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 nasıl hareket.
Şişko olanı seviyor.
Evet değil mi?
Bak beni görüyor, çok, çok üzülüyor.
Çok mu üzülüyor?
Evet.
Hangisi?
Bu şişko.
Şu nasıl? Bak. Bu elimle değiyorum ben.
Evet ama bu da ısırmaz.
Hangisi?
Bak bu.
Bu mu?
Evet.
Bak küçük gördün mü? Ne?
Ka- sana vurmak için kafa atıyor.
Kafa mı atıyor?
Evet. Kafalar böyle atılır.
Kabuk, kabuk versin.
Kabuk ye kabuktan ölürler bunlar. Kabuk yerken ölüyorlar.
Ha, yerken ölüyorlar mı?
Evet, midesine kaçıyor, ölüyorlar.
E, evet midesine kaçıyor değil mi? Bakalım bak bu siyah da var burada. Siyah seviyor musun?
Siyah da seviyorum.
Ha,
Bunu alıp götüreceğim. Ben çok sevdim.
hangisini götüreceksin?
Tavşanı bu
Nereye götüreceksin?
evimizi, bahçe.
Çok mu sevdin?
Evet, bahçemiz de var, oraya koyarım.
Evet, orada ne yaparsın onları?
Yemini veririm.
Bana bak bakayım. Başka ne yaparsın?
Başka da her şeyini veririm.
Çok sevdin değil mi?
Evet, suyunu da veririm.
Al. Aferin sana.
Kaldırıp götüreceğim.
Tamam dur yavaş yavaş yavaş.
Ha, geber.
Hangisini seviyorsun?
Bak bunlar gözlü olanları.
Kırmızı gözlü olanı mı?
En sevineni gıdıklayacağım şimdi ben bunu.
Gıdıklayacaksın mı?
Çok mu sevdin sen?
Hamile bu da.
Hamile mi?
Çocuğu, çocuğu öpüyor. Dur dur. Çocuğu öpeceğim. Kulağını çekerim, akıllıdır. Seni de çekerim.
Akıllı dur dedin değil mi ona?
Evet, akıllı durmuyor ki.
Hangisini
Yavrusunu ısırıyor.
ısırmasın değil mi?
Evet. Kırrrr. Çık çık. Arada.
Çık.
Çık arada.
Hangisi bu, siyahlı mı bak?
Evet, siyah rahat bırakmıyor bunu.
Siyahlı mı?
Evet.
Çok sevdin değil mi sen siyahlıyı?
Evet, kulağını çekeyim mi?
Hayır. Çekme onun kulağını.
Tamam. Evet, kulağı kopar.
Bir de evet, kırmızı gözlü de var değil mi orada?
Evet. İki tane kırmızı gözlü. Bak bu, bu çok tatlı. Bu da hep tatlı.
Evet.
Kuşlara bak.